Zenginliğe açılan kanal The Babylon'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli altcoin'ler hakkında konuşacağız. Abone olmayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. 1. Ethereum. Ethereum ile ters gidilmez. Ethereum, izlenilmesi gereken en iyi kripto para birimlerinden biridir ve geliştiricilerin blockchain teknolojisinin arkasında masaüstü ve mobil merkezi olmayan uygulamaları başlatmasına olanak tanıyan akıllı sözleşmeleri tanıtan ilk büyük projedir. Ethereum, 2021 yılına kadar ilk 10 kripto para biriminden biri olarak kaldı ve muhtemelen yıllar boyunca da bu şekilde kalacak. Aynı zamanda en likit ikinci kripto para birimi olarak da biliniyor. Ethereum'un önümüzdeki yıllarda iyi bir yatırım olarak kalacağına inanmak için bir başka neden de sadık bir ekibe ve topluluğa sahip olmasıdır. Bu, Ethereum'a uzun vadede istikrarlı kalma ve değerinde artış için daha iyi bir şans veriyor. Ayrıca Bitcoin veya Litecoin'e kıyasla sistemde çok daha fazla Ether var olabilir. Bu da ölçeklendirme ile ilgili sorunlarla karşılaşma olasılığının düşük olduğu anlamına geliyor. Ether coin'i DApp ekosistemini besler. Yani milyonlarca geliştirici ve şirket akıllı sözleşmelerini desteklemek ve uygulamaları başlatmak için bu coin'e ihtiyaç duyar. Buna ek olarak Ethereum blok zincirinde birçok farklı coin'i destekliyor. Bunlar arasında TRON ve Link de var. The Economy Forecast Agency, Ethereum'a 2021 için Aralık ayına kadar 3802 ile 4569 dolar arasında bir fiyat tahmini veriyor. 2. Cardano. Yıl sonuna kadar 10 dolar mı? Cardano, 2015'te oyuna girdiğinden beri güçlü bir oyuncu ve 2021 bu kripto para için daha da güçlü bir yıl olacak gibi görünüyor. Cardano hakkında öne çıkan en önemli özellik, birbirleriyle birlikte çalışan iki blok zinciri olan Ouroboros blok zinciridir. Bir blok zinciri genel, sıradan işlemlerle ilgilenirken diğeri akıllı sözleşmelerle ilgilenir. ADA ikisini ayırarak iki tür işlemin birbirini yavaşlatmayacağı bir sistem oluşturur. Böylece ölçeklenebilirlik ve hız sağlar. Ancak Cardano'da ilk bakışta göründüğünden çok daha fazlası var. Cardano, Ethereum'un hali hazırda yaptığı şeylerin çoğunu yapıyor. Proof of Stake algoritması kullanan Cardano, Ethereum'un uzun süredir planladığı bir hareket olan 3. nesil bir kripto para birimidir. Ve işte Cardano hakkında ilginç bir gerçek. Cardano'ya sahip olan insanların yaklaşık %95'i Japonya'da yaşıyor ve Cardano'ya Japon Ethereum'u deniliyor. Geçtiğimiz haftalarda Coinbase Pro ve Bloomberg Profesyonel Ticaret Platformu da ADA'yı listelerine eklemişti. Ve Nisan 2021'de ADA 1.20 dolarlık fiyatı ile 38 milyar dolarlık piyasa değerine ulaştı. Coinpedia için yazan Dare Shonubi 2021'in sonunda 10 dolara kadar ulaşabileceğine inanıyor. Ki bu doğruysa açık ara yatırım yapılacak en iyi kripto paralardan biri olur.
3. TRON. Tron'u listeye eklemeye istekli olmamızın nedeni birkaç yıl önce BitTorrent'i satın almasıdır. Uzun vadede daha güvenli ve merkezi olmayan torrent yöntemlerini geliştirmeyi başarırlarsa şirketin geleceği çok daha parlak olacak. Dosya parçalarını bir ağda dağıtmak ve kullanıcıların indirmesi için bunları yeniden birleştirmek gibi yenilikler bekleniyor ve TRON önümüzdeki yıllar içinde iddialı bir girişim olarak görülüyor. Tron'un listemizde yer almasının bir başka nedeni de TRX'in ana ağa ulaşan birkaç ERC20 jetonundan biri olmasıdır. TRON ayrıca 2021 itibariyle 4 milyonun üzerinde hesaba sahiptir. Büyüme oldukça etkileyici ve Tron'un ne kadar potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. TRX içerik kullanıcıları tarafından içerik yaratıcılarına orijinal malzemeye erişim için ödeme yapmak üzere de kullanılabilir. Madeni paralar daha sonra üreticilerin hesaplarına gider ve diğer kripto paralarla takas edilebilir veya çeşitli blok zinciri hizmetlerine ödeme yapmak için depolanır. CoinMarketCap'e göre TRX şu anda en büyük kripto para birimleri listesinde 17. sırada yer alıyor. 4. Polkadot. Polkadot yalnızca Ağustos 2020'de piyasaya sürüldükten sonra CoinMarketCap'te ilk 10'a girdi. Polkadot'un birinci odak noktası çeşitli farklı varlıkların farklı blok zincirleri arasında paylaşılmasına olanak tanıyan çapraz zincir aktarımını kolaylaştırmaktır. Bu çok güzel bir fikir ve gerçekten de kripto para birimi topluluğunun ihtiyacı olan bir şey. Artık dışarıda çok fazla kripto para birimimiz var ve hiçbiri birbiriyle iletişim kuramıyor. Polkadot, tüm bu kriptoların bir numara olmak için savaşmak yerine birbirleriyle çalışmaya başlaması gerektiğini kabul eden bir tür. Yine de belirtilmesi gerekir ki bu fikir şimdiye kadar farklı kripto para birimleri tarafından birçok kez önerildi. Fakat Polkadot'un farkı bu işi doğru yapıyor olması oldu. Polkadot'u geride tutan tek gerçek şey diğer coinlerle karşılaştırınca daha geç çıkmış olmasıdır. Fakat sadece 2021 yılında %400'lük bir artış gösterdi. Polkadot istikrarlı büyüme belirtileri göstermeye devam ederse 2021 sonları veya 2022 için radarımızdaki bir sonraki büyük kripto para birimlerinden biri olabilir. 5. IOTA. Chrysalis güncellemesi bizi bu ay 1.67 dolara götürebilir mi? Bazı insanlar IOTA'ya aşıktır, diğerleri ise ondan nefret ederler. Arkasındaki fikir oldukça iyidir. Makinelerin hizmetler için mikro ödemeler yapabileceği bir ekosistem oluşturmak. Dahice. İnternete bağlı milyarlarca cihaz ve hizmet var. Bu da IOTA'nın potansiyelinin etkileyici olmanın ötesinde olduğu anlamına geliyor. Ancak IOTA'nın Tangle adı verilen doğrudan döngüsel olmayan grafik DAG yapısı bazıları için sorunludur. DAG'ler, kripto topluluğundaki pek çok kişi tarafından blockchain teknolojisi kadar etkili olmadıkları düşünülüyor. Onlara geriye doğru bir adım gibi geliyor. Bu tartışmanın yanı sıra bu Nisan ayında IOTA ile ilgilenmemizin çok önemli bir nedeni var ve buna IOTA ağının tarihindeki en büyük güncellemesi Chrysalis deniliyor. Bu güncellemenin birinci bölümü Haziran 2020'de gerçekleşmişti. İkinci bölümün bu yıl tamamlanması bekleniyor. Güncellemenin çok büyük olduğu ve sözde performansı, kararlılığı, güvenilirliği ve güvenliğini artıracağı söyleniyor.
Bunun da ötesinde geliştiricilerin IOTA'yı daha verimli kullanmalarına yardımcı olacak protokolün egzotik yönlerini yerleşik standartlarla değiştirmeyi hedefliyorlar. Yani her şey yolunda giderse IOTA'nın değerinde bir artış görebiliriz. The Economy Forecast Agency, Nisan 2021'de IOTA'nın 1.26 dolarlık en düşük seviyelere ve 1.89 dolarlık en yüksek seviyelere ulaşacağını tahmin ediyordu ve şu anda 1.71 dolar seviyelerinde. Digital Coin IOTA'nın Nisan 2021 için 2.06 dolara ulaşacağını tahmin ediyor. IOTA'nın Bitcoin ve Ethereum gibi diğer pazar liderlerinden çok daha fazlasını sunduğuna inanıyorsanız, IOTA portföyünüz için doğru varlıktır. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenerek ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.